Hocam peki o tarihlerde böyle umreye, hacca siz doktorken öyle bir niyet yoktu.
Yok.
<laughs> Estağfurullah. Hani etrafınızdakilere soracağım yani. Gidenler oluyor muydu? Gidenlere bakış açısı nasıldı? Ne düşünüyordunuz o tarihlerde?
Yani şimdi tabii bu bir o zaman için uç nokta. Çünkü yani İmam Hatiplerin bana söylediği şu, yani siz ölü yıkayıcısısınız. Sizin gibi insan olmaması lazım. Siz sadece ölü yıkamaya. Yani dolayısıyla onlar hac umrenin zevkini anlatacak imkanları yoktu.
Doğru.
Dolayısıyla ben de o işlerden çok mahrum kaldım. Yani ta evlenip de gidene kadar. Fakat evlenince gidince yani orada ümmetin yani fakir yani görüyorsun. Hani ayaklarının her yeri mantar olmuş. Bir doğru dürüst yani şeyi giydiği sandalet bile yamalı yani.
Hmm.
Yani düşünün oraya ne şartlarda geldi. Ne şartlarda. Nasıl otellere gidiyorlar biliyor musunuz? Ama onlar en güzel ibadeti onlar yapıyor biliyor musunuz?
Değil mi?
Ya hiç cep telefonları, arabaları yok ama dedim. Bir ellerini açıyorlar.
Lüks otellerde kalmak değil mesele.
En çok da yapabilenler çünkü zor şartlara da alışık olduğundan sıcaktan şikayet etmiyorlar. Açlıktan şikayet ediyorlar.
Doğru.
Dolayısıyla oranın da en çok zevkini alabilen onlar. <laughs> Otellerindeki güzel yemek yerine orada Kabe'nin orada yatmayı düşünüyorlar. Çünkü taşa yatabiliyorlar. Tabii. Evinde rahat yaşayanlar tabii birazdan sıkılıyor. Yani dediğim ki diyor otelde yemek yiyeyim yatayım diyor. Onlar en çok faydalanıyor çünkü o Kabe-i Şerif'te yatıyor, kalkıyor zemzem içiyor, yine tavafa devam ediyor.
Allah.
Alışmış zor şarta. Dolayısıyla oranın zevkini çıkartabilen, ondan faydalanabilen de en fakirler.
<laughs> Hocam geçen gün Bekir Develi kulakları çınlasın bir gönderi paylaşmıştı. Çok da katıldım ben de aynı şekilde. Maalesef son zamanlarda şöyle bir de moda var. Umre'ye gidenlerde bazıları telefonlarını 24 saat, bunu eminim izleyicilerimiz de hak verecektir. Canlı yayın yapıyorlar, fotoğraflar çekiliyorlar, orada garip garip hareketler yapıyorlar. Instagram'dan canlı yayın açıyor. Oranın ruhunu yaşamak yerine bir gösterişe çevirenler de var maalesef. Bekir Develi de bunu paylaşmış. Ya ne olursunuz artık ben iPhone'la değil 33 10'la gideyim oraya. Yani telefonumun fotoğrafı da olmasın. Ne olursunuz öyle gelin artık diye. Vallahi herkes de Bekir Develi'ye çok hak vermişti. Ne düşünüyorsunuz? Yani neden? Yani Umre'ye gitmişsin, o kadar güzel yere gitmişsin, ruhunu gıdalayacağın yere gitmişsin ama yine de bundan vazgeçmiyor.
Tabii şimdi şöyle oluyor yani milli takımdan maça hazırlanan son gün milli takıma gitmiyor yani. Maça bir gün varsa yani onu çok evvel kampa alınıyor. Çok evvel çok güzel hazırlık yapıyor.
Ah, çok güzel dediniz.
Yani bugün dünyanın Ronaldo'su da olsanız, Messi'si de olsanız deseniz ki ben yarın dünya turnuvası ben nasıl olsa iyiyim. Yani yarın beni evden alın ben maça giderim. Yani öyle bir antrenör yok.
Öyle bir şey yok.
Yani mutlaka çok onlar hele en iyiler çok daha evvel nefislerine hakim olup çok daha erken gidip antrenmanı. Yani bu da böyle. Şimdi dikkat ettim tabii telefon böyle ama telefonu olmayanlara da baktım konuşuyorlar.
Hmm.
Yani Kabe-i Şerif burada.
Başladı boş boş malayani konuşuyor. İşte sen oraya mı gittin böyle boş boş işleri konuşuyor. Dolayısıyla bunlar da esasında eleştiriden çok yani buralardan hazırlanacak bir şey. Yani buralarda telefonu devamlı o tutan zaten orada da tutacak.
Değil mi?
Yani burada onu eleştirmenin manası yok.
Doğru.
<laughs> Boşu boşuna vakit kaybediyoruz. <laughs> Yani burada gidiyorsun yemekhaneye. Yani ben mesela çok sevmesem de hanımla bazen yemek yemeye gidiyorum. Karısına yemeğe gelmiş değil mi? İkisi almış telefonu arkadaşlarla konuşuyor.
Karı koca birbiriyle konuşmuyor.
Yani yemeğe gitmiş burada olan tabii ki orada da yine o yani zaten oraya nakletmekten ziyade zaten oradayken bile boş vakit geçiriyor. Ama bir bakıyorsunuz yani bu işin ehilleri zaten telefonları hiç yok.
Nasıl yaşarsan yani orada o devam eder.
Yani tabii.
Nasıl yaşarsan öyle ölürsün deniyor ya. Seccadede, secdede yaşarsan secdede ölürsün.
Tabii.
Demek ki Umre'ye giderken de altyapımızın hep ona dair olması lazım. Hani hasbelkader değil herhalde hocam.
Tabii. Yani burada hep böyle manevi havada yaşayan insanları görüyoruz 70-80 yaşında. Efendim bakıyorsun burada imamlık yapmış İsmailağa'da. Hocaya bakıyorsun yani gözlerini böyle açmış sadece yani Kabe'yi görecek kadar açmış. Eline tesbih hiç başka bir şekilde yani ben diyor hiç kimseyle ilgim yok diyor. Benim diyor kimseye ilgim yok. İlgim oraya diyor. Yani o halinden anlıyor. Ama o burada da zaten öyleydi.
Doğru.
Yani o burada da zaten namaz ezan okunmadan evvel yerine gelmiş oturmuş. Eline almış tesbihini. Yani buradan zaten antrenmanlı. Onlar orayı daha çok yaşıyor. Dolayısıyla kınamak yerine burada güzellikle bu biz demek ki manevi bir hava veremiyoruz. Bizde hata yani. Biz verebilsek, biz hocalar olarak, efendim biz büyükler olarak o gençlere yani o telefondan daha güzel bir şekilde sahabi yaşantımızı anlatabilsek onlar da bunlardan uzak tabii. Bizim eksiğimiz diye düşünüyoruz. Yani düşünsene Efendimiz burada olsa o telefona bakarlar mı?
Ya. Yani sahabe efendilerimiz burada olsa öyle bir hayat sürse çok doğru.
Yani onlar o telefona bakmazlar, Efendimiz'e bakarlar, Hazreti Ömer'e bakarlar. Yani eksiklik yine bizde büyüklerde diye düşünüyorum. Gençleri hiç kınamamak lazım. Yine oraya geliyorsa ne nimet. <laughs>
Geçen gün bir hocamızın yanındaydık. Çocuklar gürültü yapıyordu diğer odada. Hani ben şey bekledim hocanın. Ya çocukları uyarın dışarı çıkarın demesini bekledim. Hayır, hocamız tam tersi yaptı. Kapıyı kapatın çocuklarımız rahatsız olmasın dedi bizden dedi. Of dedim. Bu bana bir ders oldu. Yani bakış açısı, kapı kapatıldı. Çocuklar oynamaya devam ediyordu. Gürültülü vardı, gürültü çok vardı. Ama hoca anlatmaktan vazgeçmedi.
Abi.
Olsun dedi.
Bir de şunu gördüm mesela genç evliler, yani tabii böyle telefonlarla vakit geçirenler var ama bir de 2-3 çocuğuyla gelmiş efendim onlar da orayı yaşasın diye bütün çocuklarının sıkıntına katlanan ve güler yüzlü olan insanlar vardı. Onlara bittim.
Çok güzel.
Yani o anne yani o yaşta gelmek zor dediğiniz gibi. Bir de çocuğuyla gelmiş. Bir taraftan emziriyor, efendim bir taraftan onu doyuruyor, bir taraftan onu, bir taraftan da tavaf ediyor. Bir taraftan da namaz kılıyor. Bir baba da diğer çocuğunu almış. Yani öyle ailelere hayran oldum. Yani baba bir çocuğu kapmış, anne bir çocuğu kapmış.
Maşallah.
Yani hem orayı yaşıyorlar hem o çocuklarını da yaşatıyorlar. Aa, hocam diyor, benim diyor bu çocuk zaten diyor üçüncü gelişi buraya diyor.
Çok güzel.
Allah Allah.
Oo.
Yani bir kere geldim. Ya zaten sıkıldım. Bu çocuk çok bağırdı. Zaten çocuk yetiştirmek Zor. Bir de burada zor değil. Yani onu bir mutlulukla anlaşıyor. Bir de öylelerini gördüm. Bence hep güzellerini anlatmamız lazım. Bir yerde ellezine yestemunel kavle yetuna. Yani güzellikleri anlatalım ki yani yanlış olanlar da yanlış olanları kavrasın.
Doğru, doğru.
Bak o da gelmiş tesbihinden, o da çocuğundan vakit geçirmiş. Bence hep güzelleri anlatmak lazım.
Güzel. Allah hepimize nasip etsin.
Amin.
İnşallah dua edenlerin duasını kabul etsin. Dua dedim aslında, oradan şuraya bağlayayım. Bazen diyoruz ki hocam ya o kadar dua ediyorum bir türlü olmuyor. Biz mi dua etmesini beceremiyoruz? Allah yoksa tabii ki kabul eder ama herhalde biz dua etmesini beceremiyoruz değil mi hocam?
<laughs>
Yani onu hakkıyla vermek lazım herhalde. Duanın kabul olması için de.
Yani. Tabii. Yani dua Mevla'yla konuşmak, ona arz etmek, onun işittiğinde %100 kaniyiz. Bize de en çok rahmet eden o. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahrada çocuğunu kaybeden bir kadını görüyor. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. En son bulunca çok seviniyor. Efendimiz tabii böyle anlarda hemen anlatıyor işi. Bu anne diyor çocuğunu diyor ateşe atar mı diyor. Ya Resulallah ne kadar seviyor diyor. İşte diyor bir Allah diyor kulunu bundan daha çok sever diyor. Namaza durmasını diyor, dua etmesini diyor, ona yalvarışını. Dolayısıyla Mevla bizden daha çok bir bağlılık bekliyor ama istiyoruz ki biz namazı güzel kılmayalım. Namazda aklımızdan başka bir, ondan sonra dua edelim. Yani dünya için olana daha çok asılıyoruz.
Evet.
Şimdi <laughs> namazı gevşek kılıp efendim orucumuzu atıp, üçerlerin ruhunu yaşamadan, efendim Kur'an ruhunu yaşamadan yani namazı kalitesiz kılıp ondan sonra duayı dünyaya çok kuvvetli istiyoruz.
<laughs>
Yani çocuğumuzun iyi namaz kılmasını değil de çocuğumuzun iyi okullarda okumasını istiyoruz. Ondan sonra diyoruz ki bu dua niye kabul olmadı?
Nasıl kabul olsun?
<laughs> Çocuğumuzun takvaya uygun giyinmesini değil de iyi giyinmesini, yakışıklı olmasını istiyoruz. Yani dualar böyle olunca tabii olmaz şimdi. Yani sen bunu Mevla'ya diyorsun. Mevla senin iyiliğini istiyor. Çocuğunun güzel giyinmesini, namaz kılmasını bir anne babanın dua etmesini ister.
Tabii.
Allah'a daha yok onun. Senin Hazreti Yusuf gibi kendini kınamanı ister. Yani balığın karnındayken Allah Teala kavmini erken bıraktığı için kendi diyor ki o diyor velevla kâne minel müsebbin, kendini kınamasaydı burada diyor.
Hazreti Yunus'un.
Biz diyor o balığın karnında bırakırdık diyor. Buradan şunu anlıyoruz. İnsan bir yerden çıkamıyorsa, bir sıkıntısından dua edip çıkamıyorsa demek ki yanlışının kendi yaptığını söylemiyor. Kendini kınamıyor. Allah Teala kendini kınananı seviyor. Yani kendini zelil eden, kendini az edeni seviyor. Dolayısıyla duayı böyle üstten yapınca, <laughs> kendini kınamadan yapınca karşı tarafta hata mı ya, birilerinde hata mı? Kadere söven var. Niye bunlar başıma geldi? Yani bunlar olmaması lazım deyince Mevla böyle bir isyan duasını kabul eder mi?
Of, o zaten. Ben bunu hak etmiyorum. Ben bunu hak edecek.
Yoksa ben kendime bakıyorum. Gönülden ettiğim şeyler kabul olmuş.
Doğru.
Çok zayıf bile olsa. Ama ben yaparım deyince olmamış.
Ben bunu yaparım deyince bakıyorsun ufacık bir şey yapamıyorsun. Ben bunu yapamam, ben bunu hak etmiyorum dediğin zaman Mevla veriyor. Diyor ki o kendinden değil benden istiyor. Gayret ediyor ama kendinden değil benden biliyor. Yani kendi hayatında insan görüyor bunu. Yani kendi dualarında ne kadar samimiyetsiz. Samimiyetli olarak yapılırsa çok az bir duanın bile nasıl tesir edeceğini insan kendinde hatasını aramalı.
Kendini eleştirmek, hata. Biz biraz zanna göre de hareket ediyoruz. İnsanların zannına çok giriyoruz. Zanda yaşamak çok kötü bir şey olmalı değil mi hocam ya?
Yani. Şimdi bir de anne babayı üzmüşsün. Anne baban seni dindar yaşatmak istemiş. Onların hakkında efendim hep insanlara anlatmışsın. Yani Mevla seni nasıl sevsin? Nasıl sevsin? Bir de o duada babana beddua ediyorsun. Maazallah şimdi. Yani şimdi sen de hamd etmemişsin, salavat getirmemişsin. Ümmetin birliği için esas üçün önüne koymamışsın. Yani bütün ümmet iyi olsun. Benim çocuğum değil de bütün ümmetin çocukları iyi okusun. Bütün ümmetin çocukları güzel olsun diye böyle bir dua etmiyorsun. Sadece kendine istiyorsun. <laughs> Kendi çocuğunu istiyorsun. Ondan sonra da bu dua nasıl kabul olsun?
Nasıl olsun? Yani duası kabul olmayanlar varsa yani <laughs> bunlar önemli mesajlar çünkü gerçekten de.
Mevla esasına yani şimdi bir Hasan Efendi neden 40 nesil? Hep ümmet. Derdi ümmet. Yani bakıyorsunuz çocukları da iyi gelenler ümmetin iyi olsun diye çalışmışlar zaten.
Doğru.
Ümmet iyi olun deyince ben dedim Kemal Efendi kime dua ediyorsun? Ümmete dua ediyorum. Niye? Ümmet iyi olursa zaten benim çocuklarım iyi olur.
Ya aynen öyle.
Çok dedim ayağını elinizi açıyorsunuz. Niye? Niye dua ediyorum? Kendi çocuklarıma kursuma değil diyor. Kendi cemaatime, ümmete dua ediyorum diyor. Ümmet iyi olursa diyor zaten hepsi iyi olur. Nasıl bir şey?
Çok güzel. Bu farkındalık, bu bilinç seviyesine erişebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin inşallah.
Ama ümmete faydalıysa diyor, benim evim yıkılsa ben yine ümmeti düşünürüm diyor. Kızmam diyor. Benim kursum oradan yolu geçecekse diyor yine ümmete dua ederim diyor. Nasıl?
Vay be.
Şimdi sizin burunda huzursuzluk verebilir misiniz?
En başta dediniz ya, fedakarlık.
Fedakarlık.
Kendinden vazgeçmekle aslında başlıyor her şey.
Yani, evet. Ya öyle olanlar başarılı oluyor. Onlar efendi oluyor. Bu yolun efendileri oluyor.
Evet. Evet.
Mevlam hepimize efendi olmayı nasip eylesin.
Amin. Amin hocam.